Düştüm dedim, hayır dedi kesince. Düş olsan fark etmezdim seni. Sevgim sana güç veriyor mu diye sordum. Başını çevirdiği yüzünde kalmamış takatle. Hayır dedi inatla. Öyle olsa yıkılmazdım her seni seviyorum deyişinde. Özledin mi beni dedim, sustu. Nefesini en derinden aldı ve özlenmez mi dedi. Git dedim, gitti. Sen kaldıkça genişliyor bu dünya ve ben kayboluyorum uçsuz bucaksızlığında. Hayır dedi. Sertçe gidersem kahraman olurum. Kalırsam senin. Küserim dedim, kırılgan çocukluğumun siteminde. Hayır dedi gülerek. Küsmek susmayı göze almaktır. Ama sen korkarsın kendi sessizliğinden ve susamazsın. Gel dedim o zaman. Sesin fısıltı gürültüsünde gel. Durdu. Hayır dedi. Gelirsem biter aşk. Biter aşk.
Aşkımız.